Coğrafi Bilgi Sistemi projemiz kapsamında bugün ilk defa başlayacağımız mobil haritalama çalışmamız inşallah buradan başlayacak. 5000 kilometre civarında bir yolumuzu haritalamış olacağız ve CBS sistemine aktarmış olacağız. Bu sistemle birlikte yapacağımız çalışmalarda direkt CBS sisteminden faydalanarak neyimiz var, neyimiz yok yolda onu görmüş olacağız. Tabii bu sistemi kurgularken diğer kamu kurumlarıyla da entegrasyonumuzu sağladık. Süreç içerisinde inşallah CBS sistemimizi aktif hale getirip tüm Hataylılarımızın kullanımına sunmuş olacağız.
Mehmet Öntürk Başkanımızın vizyoner yapısına paralel olarak biz Bilgi İşlem Dairesi olarak Coğrafi Bilgi Sistemleri projesini başlattık. Bu projesinin en önemli ayaklarından bir tanesi de şehrin ana arterlerini işte mobil haritalama yöntemiyle Hatay ilimizin dijital sayısal bir ikizini yaratmış olacağız. Özellikle bizim icracı daire başkanlıklarımızın masalarına, şehri önlerine getirmiş olacağız. Böylelikle hem projelerini daha fizibil yapmış olacaklar, hem hızlı hem doğru veriyle yapmış olacaklar. Başkanımızın da hedeflerinin en kısa sürede gerçekleştirilmesine büyük bir katkı sağlamış olacağız. Burada da ekranda da görüyoruz, biz ana arterler belirlenmiş durumda. Takriben ilk etapta bir 5000 kilometrelik bir çekim alanımız var.